Photoshop belgelerini içe aktarma. Çoğu zaman grafik oluştururken Photoshop içinde tasarıma başlamak isteyeceksiniz. Grafik oluşturmak çok güzel bir iştir ve After Effects ile Photoshop arasında çok güzel bir iletişim vardır. Neye sahip olduğumuza bakalım. İlk olarak üstteki katmanımız ayarlama katmanıdır. Eğer görünürlüğü açtığımızda siyah ve beyaz katmanı görebilirsiniz. Tekrar gizleyelim. Düzenlenebilir metnimiz var. Ayrıca bir şekil katmanımız da var. Bu güneş panellerinin her biri için iki ayrı katman grubumuz var. Gruplar altındaki panelleri ayrı ayrı görebiliriz. Ayrıca şehirlere ait güneş panellerine ait katmanlarımız var. Bu katmanları seçersek üzerlerinde uygulanmış farklı karışım modlarını görebiliriz. Ayrıca katmanların opaklık değerleri birbirinden farklıdır. Ayrıca burada bir şekil ve maskemiz var. Eğer maskeyi kapatırsak tam şekli görebiliriz. Tekrar tıklayarak aktifleştirelim. After Effects'e dönelim. Bu resmi içe aktaralım. Proje paneline çift tıklayalım. Egzersiz dosyaları içindeki film klasörüne gidelim. Photoshop klasörünü açalım. Güneş Panelleri adlı dosyayı açalım. Bunu film olarak değil de kompozisyon katman boyutlarını koru olarak içe aktaralım. Bu şekilde oynatmak daha kolay olacaktır. Photoshop dizisinin seçili olmadığından emin olalım. Aç tuşuna basalım. Tekrar açılan menüde fikrinizi değiştirebilirsiniz ama değiştirmeyelim. Kompozisyon katman boyutlarını koru seçeneğini seçelim. Katman seçeneklerinden katman stillerini düzenlenebilir bırak olarak işaretleyelim. Eğer katmanları düzleştirmek isterseniz katman stillerini düzleştir seçeneğini seçebilirsiniz. Tamam'a basalım. Kompozisyonumuzu içe aktardık. Proje panelimiz içindeki katman klasöründe tüm katmanları görmekteyiz. Eğer kompozisyonumuza çift tıklayarak açarsak 1280'e 720 boyutlarında ve uzunluğu 5 saniye. Çünkü bir önceki kompozisyonumuz 5 saniye uzunluğundaydı. Katmanlarımıza daha yakından bakalım. En üstte siyah ve beyaz katmanımız var.
Pencere menüsünden efekt kontrollerine gidelim. Efektimizi görebiliyoruz ve tamamen düzenlenebilir durumda. Siyah beyaz katmanı tekrar pasifleştirelim. İkinci katmana gidelim. Katman stillerini görmekteyiz. Gölge düşür ve dış ışıma efektlerimiz var. Bunlar tamamen düzenlenebilir. Photoshop'la After Effects arasında entegrasyonu görmek için katman menüsüne gidelim. Buradan düzenlenebilir metne dönüştür seçeneğini seçelim. Katmanı seçip açalım. Burada metin grubumuz ve animatörlerimiz var. Aynı şeyi katman 3 için yapalım. Katman menüsünden düzenlenebilir metne dönüştür seçeneğini seçelim. Şekil katmanımıza gelelim. M tuşuna basarak maske yoluna bakalım. Seçenekleri açalım. Vurgumuz burada ve bu da düzenlenebilir. Devam edelim. Ön birleşim katmanlarımız var. Photoshop içindeki grup katmanlar burada ön kompozisyonlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Şehir katmanları güneş panellerimizdeki karışım modları da transfer edilmiş. T tuşuna basarak opaklığa bakarsak opaklık değerleri de transfer edilmiştir. Özetleyecek olursak Photoshop'la After Effects'in nasıl entegre olduğunu görebilirsiniz. Belgenizi katmanlı Photoshop belgesi olarak kaydedin. After Effects içine kompozisyon katman boyutlarını koru seçeneğini seçerek içe aktarın.